Yine Maide suresinden devam ediyorum. Allah ve peygamberiyle savaşanların ve yeryüzüne bozgunculuğa uğraşanların cezası öldürülmek veya asılmak yahut çapraz olarak el ve ayakları kesilmek ya da yerlerinden sürülmektir. Onlara ahirette büyük bir azap vardır. Şu kadar ki siz kendileri üzerine kadir olmazdan, kendilerini ele geçirmezden evvel tevbe eden muhariplerle yol kesenler, bunlar müstesnadırlar. Bilin ki Allah çok affedici ve çok merhamet sahibidir. Maide suresi otuz üç otuz dört ayeti müşrikler hakkında indi. Kendileri mağlup edilmezden önce kim gelip teslim olursa bu ona işlediği suç sebebiyle had cezası uygulamaya mani değildir. Kaynak Ebu Davud, Nesai. Maide suresinden devam ediyorum. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına kömürle karartılmış ve dayak atılmış bir Yahudi getirdiler. Bunun üzerine Resulullah aleyhisselatü vesselam Yahudileri çağırarak kitabınızda zina haddini, cezasını böyle mi buluyorsunuz diye sordu. Evet dediler. Sonra Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam onların alimlerinden birini çağırdı. Ve Musa'ya Tevrat'ı indiren Allah aşkına soruyorum. Zina edenin haddini kitabınızda böyle mi buluyorsunuz dedi. Alim hayır. Eğer bana böyle yemin vererek sormasaydın sana haber vermezdim. Kitapta recm buluyoruz. Fakat zina vakaları eşrafımız arasında çoğaldı. Artık şerefli birini bu suçla yakalasak onu bırakır olduk. Ancak bir çare birisini yakalarsak ona haddi tatbik ediyoruz. Kendi aramızda şöyle dedik. Gelin aramızda öyle bir ceza şeklinde anlaşalım ki o eşraftan olsun, halktan olsun herkese tatbik edilebilsin. Sonunda recm yerine suratın kömürle boyanıp dayak atılmasında karar kıldık. Bunun üzerine Resulullah aleyhisselatü vesselam Allah'ım onların öldürdüğü emri şerifini ilk, ilk ihya edip dirilten ben olayım dedi ve had cezasının tatbikini emretti. Zani hemen recmedildi. Bunun üzerine şu ayet indi. Ey peygamber! Kalpleri inanmamışken ağızlarıyla inandık diyenler, Yahudilerden yalana kulak verenler ve başka bir topluluk hesabına casusluk edenlerden inkara koşanlar seni üzmesin. Sözleri asıl yerlerinden değiştirirler ve böyle bir fetva size verilirse alın, verilmezse kaçının derler. Maide kırk bir. Az sonra Allah Teala şu ayeti indirdi. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler işte onlar kafirlerdir. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler işte onlar zalimlerdir. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler işte onlar fasıklardır. Maide kırk dört, kırk beş, kırk yedi. Bu ayetlerin hepsi kafirler hakkında nazil olmuştur. Kaynak Müslim, Ebu Davud. Maide suresinden devam ediyorum. Ebu Davud'un İbn Abbas radıyallahu anh'tan kaydettiği bir başka rivayette şöyle denmiştir. Bu üç ayet, yani az önce okuduğumuz üç ayet hasseten Kurayza ve En-Nadir Yahudileri hakkında nazil oldu. Kaynak Ebu Davud. Yine Maide suresinden devam ediyorum. Kurayza ve En-Nadir Medine'de yaşayan Yahudilerden iki kabileydi. Bunlardan En-Nadir kabilesi Kurayza kabilesinden daha şerefli kabul ediliyordu. Söz gelimi Kurayza kabilesine mensup birisi En-Nadir'den birini öldürecek olsa kısas olarak katil öldürülürdü. Ama En-Nadir'den bir kimse Kurayza'dan birini öldürecek olsa yüz vask hurma ile fidye ödenirdi. Katil öldürülmezdi. Resulullah aleyhissalatü vesselamın peygamberliğinden sonra Beni Nadir'den birisi Kurayza'dan bir adam öldürdü. Kurayzalılar, katili bize teslim edin, onu öldüreceğiz dediler. Öbür taraf, sizinle bizim aramızda Muhammed hakem olsun dediler ve Resulullah aleyhisselatü vesselam'a geldiler. Bunun üzerine şu ayet indi. Eğer hükmedersen aralarında adaletle hüküm ver. Allah adil olanları sever. Maide kırk üç. Adaletle hükümden maksat cana mukabil candı. Daha sonra şu ayet indi. Cahiliye devri hükmünü mü istiyorlar? Yakinen bilen bir kavim için Allah'tan daha güzel hüküm veren kim vardır? Maide elli. Kaynak Ebu Davud, Nesai. Maide suresinden devam ediyorum. Ebu Davud'un kaydettiği bir diğer rivayette şu açıklamayı yapar. Eğer sana gelirlerse aralarında hükmet yahut onlardan yüz çevir. Yüz çevirirsen sana bir zarar vermezler. Maide kırk iki. Ayeti neshedildi ve şu emir geldi. Allah'ın indirdiği ile aralarında hükmet. Maide suresi kırk sekiz. Yine Ebu Davud ve Nesai'de gelmiş olan bir diğer rivayette şöyle denir. Benu Nadirliler Kurayza'dan birini öldürecek olsalar diyet olarak normal bedelin yarısını öderlerdi. Buna mukabil Beni Kurayzalılar Benu Nadir'den birisini öldürecek olsalar kan bedeli olarak tam bir diyet öderlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu farklılığı kaldırdı ve aralarını eşitledi. Kaynak Ebu Davud, Nesai. Maide suresinden devam ediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin beklenerek korunuyordu. Ancak Allah seni insanlardan korur. Maide altmış yedi ayeti inince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başını çadırından çıkarıp ey insanlar dağılın artık beni Allah koruyor diye seslendi. Kaynak Tirmizi. Yine Maide suresi ile alakalı bir hadis. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ben et yediğim zaman kadınlara karşı zaafım artıyor ve bende şehvet galebe çalıyor. Bu sebeple et yemeyi kendi nefsime haram ettim dedi. Bunun üzerine şu ayet indi. Ey iman edenler! Allah'ın size helal ettiği temiz şeyleri haram kılmayın. Hududu aşmayın. Doğrusu Allah aşırı gidenleri sevmez. Allah'ın size verdiği rızıktan temiz ve helal olarak yiyin. İnandığınız Allah'tan sakının. Maide suresi seksen yedi seksen sekiz. Kaynak Tirmizi. Yine Maide suresiyle devam ediyorum. İman edenlere ve faydalı amel işleyenlere daha önce tatmış olduklarından dolayı bir sorumluluk yoktur. Maide doksan üç ayeti indiği zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki, bana senin onlardan olduğun söylendi. Kaynak Müslim, Tirmizi. Hadisi rivayet eden kişi Hazreti İbn Mesud. Maide suresiyle devam ediyoruz. Yine Müslim'in bir başka rivayetinde Bera radıyallahu anh şunu anlatıyor. Şarap haram edilmezden önce ashab radıyallahu anh'tan bazıları vefat etmişti. Şarap haram edilince birçok kimse arkadaşlarımız şarap içerek öldüler. Onların hali ne olacak dediler. Bunun üzerine şu ayet indi. İnananlara ve faydalı amel yapanlara daha önceki tatmış olduklarından dolayı bir sorumluluk yoktur. Maide doksan üç ayeti indi. Tirmizi hadisin sahih olduğunu söyledi. Kaynak Tirmizi.
Yine Maide suresinden devam ediyorum. Ömer, Allah'ım şarap hakkında bize tatminkar bir açıklamada bulun diye dua etmişti. Bakara suresinde bulunan şu ayet indi. Sana içki ve kumarı sorarlar. De ki ikisinde hem büyük günah hem insanlara bazı faydalar vardır. Günahları faydasından daha büyüktür. Bakara iki yüz on dokuz. Bunun üzerine Ömer radıyallahu anh çağrıldı ve ayet kendisine okundu. Ömer yine Allah'ım şarap hakkında bize tatminkar bir açıklamada bulun dedi. Bir müddet sonra Nisa suresindeki ey iman edenler! Sarhoşken ne dediğinizi bilene kadar, cünüpken yolcu olan müstesna, gusledene kadar namaza yaklaşmayın. Nisa kırk üç. Ayeti nazil oldu. Ömer radıyallahu anh çağrıldı ve ayet kendisine okundu. Ömer yine Allah'ım şarap hakkında bize tatminkar bir açıklamada bulun dedi. Bir müddet sonra Maide suresindeki ayet indi. Ey iman edenler! İçki, kumar, putlar, falokları şüphesiz şeytan işi pisliklerdir. Bunlardan kaçının ki saadete eresiniz. Şeytan şüphesiz içki ve kumar yüzünden aranıza düşmanlık ve kin sokmak ve sizi Allah'ı anmaktan alıkoymak ister. Artık bunlardan vazgeçeceksiniz değil mi? Maide doksan doksan bir. Ömer yine çağrılıp ayet kendisine okundu. Bu sefer evet Rabbimiz vazgeçtik, vazgeçtik dedi. Tirmizi hadisin sahih olduğunu söyledi. Kaynak Tirmizi, Nesai, Ebu Davud. Maide suresiyle devam ediyorum. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sorular sordular. Soruda öylesine aşırı gittiler ki bir gün minbere çıkıp öfkeyle hadi sorun, tüm sorularınıza cevap vereceğim dedi. Cemaat bu sözü işitince korkuyla başlarını öne eğdiler. Başlarına mühim bir hadise gelmekte olmasından korktular. Enes radıyallahu anh devamla dedi ki ben sağıma soluma bakmaya başladım. Bir de ne göreyim? Herkes elbisesini başına sarmış ağlıyordu. Kimseden ses çıkmıyordu. Derken münakaşa falan ettiği zaman babasından başka birisine nispet edilen bir kimse ilk konuşan oldu. Ey Allah'ın Resulü, babam kimdir dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem baban Huzafe'dir buyurdu. Hazreti Ömer radıyallahu anh da Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak da Muhammed'den razıyız. Fitnelerden Allah'a sığınırız dedi. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam da hayır ve şer her ikisinin de bugünkü kadar bol indiğini hiç mi hiç görmedim. Bana cennet ve cehennem gözle görülecek hale getirildi ve onları şu duvarın önünde gördüm dedi. Bir rivayette şu ziyade var. Bunun üzerine şu ayet indi. Ey iman edenler! Size açıklanınca hoşunuza gitmeyecek şeyleri sormayın. Kur'an indirilirken onları sorarsanız size açıklanır. Ama üzülürsünüz. Allah sorduğunuz şeyleri affetmiştir. Allah bağışlayandır, halimdir. Sizden önce bir millet onları sormuştu. Sonra da onları inkar etmişlerdi. Maide yüz bir yüz iki. Kaynak Buhari, Müslim, Tirmizi. Maide suresinden devam ediyorum. Tabiinden İbnül Museyyeb anlatıyor.
Hadisin ravisi Hazreti İbn-i Museyyeb yani. El-Bahira, cahili Araplarınca sütü putlara bağışlanan, bu sebeple hiç kimse tarafından sağılmayan deveye, deveye denirdi. Es-Saibe, ilahları için salı verilen, üzerine hiçbir yük vurulmayan deveye denir. El-Vasile, ilk doğumunu dişi yapıp sonra ikinci doğumunu da dişi yapan ve araya erkek doğum girmeyen devedir. Bu da putlar için salı verilir, hiçbir şekilde istifade edilmezdi. Elham, dölünden muayyen batın yavruya ulaşılan erkek devedir. Bu da putlara adanır, yükte kullanılmazdı. İbnül Museyyib, Ebu Hureyre'den şu sözü, şu sözü nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Amr İbni Amir el-Huzai'yi cehennemde bağırsaklarını sürerken gördüm. Bu adam hayvanları putlara adak olsun diye ilk salıveren, şaibe bırakan kimseydi. Yani şüphe bırakan ve şerde çığır açan bir kimseydi. Kaynak Buhari, Müslim. Maide suresiyle devam ediyorum. Benu Sehm'den bir kişi Tecimud-Dari ve Adi İbn-i Bedda ile birlikte yola çıktı. Es-Sehmi hiç Müslüman bulunmayan bir yerde vefat etti. Terikesini Temin ve Adi getirdiler. Ancak Sehmi'nin yakınları vasiyette adı geçen gümüş işlemeli bir kabı teslim edilen mallar arasında bulamadılar. Şikayet üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta ikisine Temin ve Adi'ye yemin ettirdi. Sonra kap Mekke'de bulundu. Kabın yanlarında bulunduğu kişiler biz bunu Temin ve Adi'den aldık diye yemin ettiler. Sehmi'nin yakınlarından iki kişi de kalkıp Allah'a yemin ederek bizim şahitliğimiz o ikisinin şehadetinden daha doğrudur. Kap da arkadaşımıza aittir dediler. İbn Abbas der ki şu ayet bunlar hakkında nazil oldu. Ey iman edenler! Ölüm birinize geldiği zaman vasiyet ederken içinizden iki adil kimseyi şayet yoklukta olup başınıza da ölüm musibeti gelmişse namazdan sonra alıkoyacağınız, şüpheleniyorsanız akraba bile olsa yeminle hiçbir değeri değiştirmeyeceğiz, Allah'ın şahitliğini gizlemeyeceğiz, yoksa şüphesiz günahlardan oluruz diye yemin eden sizden olmayan iki kişiyi şahit tutun. Eğer bu şahitlerin günah işlemiş oldukları ortaya çıkarsa ölene kadar yakın hak sahibi diğer kişi bunların yerine geçer ve bizim şahitliğimiz ikisininkinden de daha doğrudur. Biz aşırı gitmedik yoksa şüphesiz zulmedenlerden oluruz diye Allah'a yemin ederler. Bu şahitliği gerektiği gibi yapmalarını veya yeminlerinden sonra yeminlerin kabul edilmesinden korkmalarını daha iyi sağlar. Allah'tan sakının, dinleyin. Allah fasık kimselere yol göstermez. Maide yüz altı yüz sekiz arası. Kaynak Buhari, Tirmizi, Ebu Davud. Maide suresinden devam ediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Kur'an-ı Kerim'de zikri geçen sofra gökten ekmek ve et olarak indirildi.
Bu mucizeye mazhar olanlara ihanet etmemeleri ve ertesi gün için o yiyeceklerden ayırmamaları emredildi. Ancak onlar bunu dinlemediler. Hem ihanet ettiler hem de yemeklerinden ayırıp ertesi gün için sakladılar. Bunun üzerine ceza olarak maymun ve hınzır suretine çevrildiler. Tirmizi. Bu hadisi Ammar bin Yasir radıyallahu anh rivayet etmiş. Bu bahsedilen olay Hazreti İsa zamanında gerçekleşmiş bir mucizedir. Hazreti İsa ve havarilerinin yediği yemektir. Hatta Rönesans ve Reform dönemlerinde bu olayın tablosu da yapılmıştır Batılılar tarafından. Yapan ressam Leonardo da Vinci'dir. Tablonun ismi de Son Akşam Yemeği'dir. Şimdi Maun suresi ile alakalı bir hadis okuyorum. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında tencere, kova gibi eşyaları vermeyi Maun suresinde zikre geçen yardım yani Maun addederdik. Ebu Davud. Hadisin ravisi İbn Mesud. Meryem suresi ile alakalı hadislerden bahsediyorum. Hazreti Muğire İbn Şube radıyallahu anh anlatıyor. Ben Necran'a gelince bana sordular. Sizler şu ayeti okuyorsunuz. Ey Harun'un kız kardeşi, baban kötü bir kimse değildi. Meryem yirmi sekiz. Halbuki Hazreti Musa, Hazreti İsa aleyhisselamdan yüzlerce yıl sonra yaşamıştır. Nasıl olur da Hazreti İsa'nın annesi olan Hazreti Meryem, Hazreti Musa'nın erkek kardeşi olan Hazreti Harun'un kız kardeşi olur? Ben Medine'ye Resulullah aleyhisselatü vesselam'ın yanına gelince bu meseleyi ona sordum. Şu cevapta bulundular. Onlar kendilerinden önce yaşamış olan peygamberlerinin ve salih kişilerin isimleriyle isimleniyorlardı. Kaynak Müslim ve Tirmizi. Yani oradaki Harun diğer Harun değil. Hazreti Musa'nın erkek kardeşi olan Harun, Hazreti Meryem'in erkek kardeşi olan Harun'dan yıllarca önce yaşamıştır. Fakat onlar kendilerinden önce yaşayanları atalarını bildikleri için onların isimlerini kendi evlatlarına vermektedirler. Yine Meryem suresi ile alakalı bir hadis okuyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okudu. Ey Muhammed! Hala gaflet içinde bulunanları ve hala inanmayanları onları işin bitmiş olacağı o hasret günü ile uyar. Meryem otuz dokuz. Sonra dedi ki, kıyamet günü ölüm alaca bir koç suretinde getirilir. Cennetle cehennem arasında yer olan sur üzerinde durdurulur. Önce ey cennet ehli diye bağırılır. Onlar başlarını kaldırırlar. Sonra ey cehennem ehli diye bağırılır. Onlar da başlarını kaldırırlar. Sonra sorulur. Bunu tanıdınız mı? Nedir bu? Hepsi birden evet tanıdık derler. Bu ölümdür. Koç yatırılır ve kesilir. Eğer Allah cennet ahalisi için hayata hükmetmemiş olsaydı neşeyle ölürlerdi. Cehennem ahalisi için de Allah hayata, bekaya hükmetmemiş olsaydı onlar da üzülerek ölürlerdi. Tirmizi hadisin sahih olduğunu söylemiştir. Buhari'de bu hadis biraz farklı şekilde de rivayet edilmiştir. Kaynak Tirmizi, Buhari, Müslim. Meryem suresiyle devam ediyorum. Onu yüce bir yere yükselttik. Meryem elli yedi. Hazreti Enes radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şu, şu rivayeti yaptığını belirtir. Ben Miraç'tayken dördüncü kat semada Hazreti İdris aleyhisselamı gördüm.
Kaynak Tirmizi. Yani Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz diyor ki Meryem suresi elli yedide İdris aleyhisselam için onu yüce bir yere yükselttik. Bundan sonra Hazreti Enes bize şunu aktarıyor. Ben Resulullah'tan şunu duydum. Demişti ki ben Miraç'tayken dördüncü kat semada Hazreti İdris aleyhisselam'ı gördüm. Biliyorsunuz Hazreti İsa aleyhisselam'ı da Resulullah Miraç'ta görmüştür. Semanın katlarından birinde. Allah onu da göğe yükseltmiştir. Orada vefat eden e, peygamberler de vardır. Onlar da göğe yükseltilmişlerdir. Hepsi göklerin farklı katlarındadır. Ama Hazreti İsa ve Hazreti İdris'i Rabbimiz öldürmeden, canlarını almadan göğe yükseltmiştir. Diğer peygamberlerin canlarını alarak göğe yükseltmiştir.